Of, dizim çok ağrıyor ya. Hocam merhaba. Yaklaşık üç beş aydır sağ dizimin dış tarafında ağrı var. İlk başlarda sadece koşu mesafem arttığında özellikle yokuş yukarı parkurlarda hissediyordum. Ama artık merdiven çıkarken bile yanma, çekilme oluyor. Son zamanlarda koşu mesafem iyice azaldı. Bir ortopediste gidip M R çektirdim. İliotibial bant sendromu dediler. Tekrar aynı mesafeleri koşabilir miyim bilmiyorum.
Üzülme, bu koşucularda sık gördüğümüz bir problem. Doğru tedavi, doğru rehabilitasyon yaklaşımı ve uygun egzersizlerle çözülebilir. Evet, iliotibial bant bölgesi hassas. Şimdi değerlendirme verilerine göre tedaviye geçeceğiz. Önce sana iliotibial bant sendromu ile ilgili biraz bilgi vereyim.
İliotibial bant, kalçadan dize uzanan fascia lata'nın dış taraftaki kalınlaşmış devamıdır. Tensor fascia lata dediğimiz ve gluteus maximus dediğimiz kalça kaslarının aslında uzanıp dizin dış tarafındaki gerdi tüberkülüne yapışması. Bu kalınlaşmış bant buraya yapışır. İliotibial bant sendromu ise bu bandın diz dışındaki kemik çıkıntısına sürtünmesiyle, tekrarlayan hareketlerle, tekrarlayan travmalarla, buna mikrotravma diyebiliriz, sürtünmesi, sonra enflame olması ve sonrasında da sürekli ağrı sinyalleriyle nosisepsiyonla oluşan, e, bozulmasıyla oluşan ağrılı bir durum. Dolayısıyla beyne bu durumda sürekli ağrı sinyalleri gidiyor. Neden olur? Yanlış postural dizilim ve bunun sonucunda oluşan hatalı koşu mekaniğinden olabilir. E, artı gluteus medius, işte gluteus maximus, kalça kaslarının zayıflığı ve kor bölgesi kaslarının zayıflığı, zayıflığından dolayı olur. Çünkü bu bölgedeki zayıflıklar direkt dize yanlış yüklenmelere sebep olur. Üçüncüsü, dizi, e, özellikle vücudumuzun e, lateral line dediğimiz fasyal hattı, buradaki gerginlik artışı. Bu da banda aşırı yükün binmesine sebep olur. Dördüncüsü, pronasyon dediğimiz veya işte içe basma, dizin valgusu, e, bu gibi sebeplerle e, yanlış biyomekanik ve hatalı yüklenmeler sonucunda olabilir. Bu sürekli sürtünme, çünkü hep aynı koşarken, işte bisiklet binerken, hep aynı hareketleri yaparken bu bölgede sürtünmeye bağlı enflamasyon, sonra buradaki nosisepsiyon hassaslaşıyor ve beyne sürekli ağrı sinyali gidiyor. Bu sinyalle beraber Vücut hareketleri iyice bozmaya başlıyor. Biyomekanik tekrar bozuluyor. Ne zaman ortaya çıkar bu ağrı? Özellikle koşunun ilerleyen kilometrelerinde veya uzun dönem yüklemelerde, mesela koşunun sekizinci onuncu kilometresinde diz kısmında keskin ve yanıcı bir ağrıyla başlıyor. Merdiven inerken, çıkarken, çömelirken, yokuş aşağı çıkarken ya da tempoyu arttırırken de bu ağrı artabilir. Bazen ağrı yeni başlarken ısınınca geçer ama sonra artık ısınınca da geçmemeye başlar ve koşunun özellikle uzun mesafe koşularda iyice hissetmeye başlarsınız. Neresi ağrır? E, ağrı dizin dış tarafında olur. Bu femurun e, bir kondili var. Buraya dış kondil, lateral kondil diyoruz. Ve o e, tibia dediğimiz aşağıdaki kaval kemiği var. Oradaki gerdi e, tüberkülü var. Bu ikisinin arasında görülüyor bu ağrı. Oraya hatta parmakla bastırdığınızda orayı bir tel gibi hissedebilirsiniz. Diğer tarafla özellikle karşılaştırdığınızda buranın daha gergin olduğunu anlarsınız. Ağrı bazen yukarıya doğru o yandaki gergin hat boyunca, kalın bant boyunca yukarı bölgelerde de ağrınız yoksa da oralara bastırdığınızda ciddi hassasiyet olduğunu hissedersiniz. Ağrınız başladıysa mutlaka yükü azaltın. Çünkü ağrı kronik hale geldikçe ağrınızın geçme süresi uzar. Akut dönemde yükü azaltıyorsunuz, buz yapıyorsunuz. Sonra o yandaki gergin bant dediğimiz iliotibial banta, T F L'ye, gluteal kaslara yönelik germe ve mobilizasyon egzersizleri. Bunları hafif foam roller'larda yapabilirsiniz uygun dozlarda. Sonra özellikle gluteus medius ve core kaslarını güçlendiriyoruz. Nöromüsküler aktiviteyi arttırıyoruz. Beyin vücut bağlantısını kuvvetlendiriyoruz arkadaşlar. Sonra terapistiniz size işte fasyal mobilizasyonlar, manuel terapi, tetik nokta terapileri ve diğer fizik tedavi modalitelerini uyguluyor. Bir de en önemlisi koşu mekaniğini düzenlemek. Çünkü bu nörobiyomekaniği etkiliyor. Neden nörobiyomekanik dedim? Çünkü sizin eğer postürünüz bozuksa sürekli beyne yanlış girdiler giriyor ve yanlış hareket kalıpları çıkıyor. Bu yanlış hareket kalıpları da başka bölgelerde ağrının oluşmasına veya sizin bu yanlış yüklenmelerden dolayı beyindeki hareket temsillerinin bozulmasına sebep oluyor. Özellikle uzun mesafe koşucuları, maraton, ultramaraton sporcuları, triatletler, e, bisikletçiler, özellikle spinning yapanlar, futbol, basketbol, voleybol gibi özellikle hem yön değiştirmelerin hem sıçramaların, e, çömelip e, yükselmenin yoğun olduğu sporlar ve bir de özellikle sporda kanat oyuncularında sürekli dribling yaptıkları için mesela bu futbolda olabilir.
E, hiking yapanlar, trekking yapanlar, step aerobik yapanlar, crossfit yapanlar. Bunlar da e, iliotibial bant sendromu daha çok görülür arkadaşlar. Şimdi size iliotibial bant sendromu ile ilgili egzersizlerimizi gösteriyoruz. Şimdi fizyoterapist İrem'le beraber iliotibial bant egzersizlerine geçiyoruz. İki tane stretch egzersizimiz var. Evet, birinci olarak sağ bacakta olduğunu düşünelim iliotibial bantın. Ağrımız burada veya bu hatlar gergin. Sağ bacağımızı geriye alıyoruz. Evet, aynen. Sağ bacağı, sağ ayağımızı hafif yere bastırıyoruz ve buradan bu tarafa doğru uzuyoruz. Bir duvar olabilir, bir bar olabilir veya bir ağaç olabilir doğada koşuyorsanız. Sonra kalçayı da birazcık şu dış tarafa doğru itiyoruz. Ve şu lateral hatta, yani yan hatta veya burada gergin olan neresiyse bu hat boyunca gerilecektir. Bir on saniye, on beş saniye bu pozisyonda tutuyoruz. Bunu iki üç kere tekrarlayabilirsiniz. Tamam. Aynı şekilde diğer tarafa da yapabilirsiniz. Diğer tarafınız çok gergin değilse bir tarafa tekrar sayısını daha fazla yapın. Sonra yine biraz daha iliotibial banta doğru biraz daha izole bir esneme egzersizi. Yine sağ ayak geride diyelim, sağ ayakta var. Evet, sağ ayağı geriye alıyoruz. Sağ ayağı yine yere bastırıyoruz. Öne doğru eğiliyoruz. Evet, iki elle öne doğru eğiliyoruz. Hı hı. Eğilebildiğin kadar. Sonra sola doğru hafif kendimizi yürütüyoruz. Ve sağ ayağı yere bastırmaya evet devam ediyoruz bu şekilde. Ee, sol ayağımız sağ dizimizi kilitliyor. Tamamdır. Şimdi kalkabiliriz. Yine bu pozisyonda on on beş saniye bekliyoruz. Bu iki tane e, stretch egzersizimiz yeterli. Birçok stretch egzersizi var. Onları da yapabilirsiniz. E, şimdi e, yerde birkaç hareketle devam edeceğiz. Şimdi iki tane evet kalça egzersizi. Birincisi belimizi çevirmeden kalçadan bacağımızı yana doğru açıyoruz. E, gluteus medius'u ve diğer kalça kaslarımızı güçlendiriyoruz. Bunun bir ileri aşaması evet bu. Bu şekilde yapabiliriz. Kalçayı döndüren kaslar aynı şekilde çalışıyor. Bir de bu hareketin bir ileri aşamasında evet yeterli. Bunları on on beş tekrar iki ve iki veya üç set yapabiliriz. Sonra bir de bu hareketlerden sonra bir ileri aşamada plank egzersizlerini yapabiliriz. Çünkü yandaki fasyal hattı hem de core bölgesini E, direkt hem de bedenin o bölgedeki farkındalığını arttırmak için. Çünkü beyin vücut bağlantısı da önemli. Beyin bazen bir bölgeyi daha az kullandığından dolayı o hareketi e, tırnak içinde yok sayabiliyor. O yüzden hareketleri tek taraflı plank şeklinde de yapabilirsiniz. Şimdi tek ayak squat yapacağız. Özellikle tek ayak yaptırıyorum. Çünkü bir bacak daha zayıf ve o biyomekanik dizilim bozukluğu dedik ya, o dizilim bozukluğundan dolayı ve e, sinir sisteminin bir tarafı daha fazla kullanmasından, aktive etmesinden dolayı hareketleri tek ayak yapmak ve aynı zamanda da nöromüsküler olarak eğitmek bedeni. Şimdi sağla başlıyoruz. Evet, çökebildiğimiz kadar tek, tek ayak çöküyoruz. Ayağı yere koy, koymamıza gerek yok. E, koymadan aynen. Diyelim on tekrar yaptık. Şimdi diğer tarafla yapalım. Evet, solla on tekrar yapıyoruz. Neden hareketi tek yaptık? Gördüğünüz gibi sağda daha zor indi. Dolayısıyla bu kişi koşarken diyelim beşinci kilometre, altıncı kilometre, onuncu kilometre veya ilerleyen aşamalarda üç de olabilir bu o kişi için. Sağ bacak ta, bir anlamda teklemeye başlayacak ve diğer tarafı da aslında diğer yapıyı da bozmaya başlayacak. Bunlar da yaralanma riski oluşturabilir. Hem iliotibial bant hem de diğer bölgeler için. Şimdi yine step down hareketini yapacağız. Biraz önce söylediğim sebeplerle yine hareket tek bacakta ve koşu biyomekaniğine uygun. Aslında o düşme fazını gerçekleştirmiş olacağız. Evet, tek ayakta iniyoruz. Evet, bunu da yine on tekrar iki üç set yapıyoruz. Evet, sağla yapalım bir de. Hareketleri yaparken kontrollü yapacağız. Diz içe kaçmayacak. Orta hatta mümkün olduğunca kalacak. Çünkü o zaman iliotibial banta ve diğer yapılara fazla yük biniyor. Daha önce yaptığımız aslında kalça kas hareketleri, yan planklerde bu hareketin daha doğru bir e, stabilizasyonda, yani daha doğru bir paternde yapılmasını da sağlamış olacak. E, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyelim. Görüşmek üzere.